Öyle bir gün ki yirmi dört Ocak, sekiz yıl arayla aynı gün iki vatan evladını şehit verdik. Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ın katlinin üzerinden yirmi bir yıl geçti. bin dokuz yüz doksan yedide Diyarbakır Emniyet Müdürü olarak atanmıştı ve Hizbullah'ın çökertilmesinde çok önemli bir rol oynamıştı. P K K ile mücadelede halkı teröre karşı örgütlemesiyle dikkat çekmişti ve kendini çok sevdirmişti. Diyarbakır ve tüm Türkiye hala kaybına ağlıyor. Böyle bir emniyet müdürü az görülmüştü. Çocuk, yaşlı, genç herkese bir iyiliği dokunmuştu ve bu tavrıyla oyun bozuyordu. Asla unutulmayacak ve mesleğindekilere örnek olacak bir polis müdürüydü. Sadece kırk sekiz yaşındaydı. Ruhu şad olsun. Gazeteci Uğur Mumcu da sekiz yıl önce aynı uğursuz günde yirmi dört Ocak'ta katledildi. Kırşehir'de bir memur çocuğuydu. İkinci Dünya Savaşı'nın ortasında doğmuştu. Hukuk fakültesini bitirmiş, avukat olmuştu. yirmi yaşında gazeteciliğe başlamıştı. yirmi beş yaşında Akşam Gazetesi'nde yazıyordu. yirmi iki yaşında hukuk fakültesinde akademisyenliğe adım atmıştı. yirmi yedi yaşında. on iki Mart darbesi sonrası tutuklandı. Bir yıl hapis yattı. Askerliğini sakıncalı piyade olarak cezalı yaptı. Uzun bir zaman Cumhuriyet Gazetesi'nde Gözlem adlı köşesinde yazacaktı. otuz altı yaşında ilk tiyatro oyununu yazdı. Sakıncalı Piyade'yi, e, sahneye koydu. Ankara Sanat Tiyatrosu bunu oynadı. İşte ben onu o yıllarda tanıdım. Senaryosunu Aytunç Altındal'la birlikte yazdığı Sakıncasız adlı bir oyunu daha vardı. Ve biz bir grup genç Altındal'ın kurduğu Havas Yayınları'nda çalışıyorduk. bin dokuz yüz seksen darbesi herkese ezip geçmişti. Yayın evi kapanmıştı. Bir kısmımız yurt dışına gitmişti. Ve işte döndüğüm zaman Zincirlikuyu'daki Hodri Meydan Kültür Merkezi'nde provalarda onunla tanıştım, Uğur abiyle. Herkesin gölgesinden korktuğu bir dönemde öyle bir senaryo yazmıştı ki oyunu oynayacak oyuncu bulunamadı. Sakıncasız oyunu dönekler üzerineydi. Ee, sakıncalı piyadenin tam zıttıydı. O günlerin tüm dönek yalaka karakterleri oyunda vurgulanıyordu. İç ve dış güç odaklarıyla döneklerin ilişkileri, siyasi olaylar, hırsızlıklar, yolsuzluklar, cinayetler bir bir anlatılıyordu. Hem de öyle bir dönemde anlatılıyordu. Her kesimden çok sayıda insan Sakıncasız'ı izledi, darbeci generaller de izledi, sanatçılar da, iş adamları da kendilerini kıyasıya eleştiren bu oyunu izlemeye geldiler. En zevklisi de oyunu izlerken her devrin adamı olan sakıncasız gazetecilerin yüzlerine bakmak, onları izlemekti. Ama oyun sadece on kez sahnelenebildi ve sonra yasaklandı. Yıllar sonra bir kez daha iki bin on birde yirmi yedi yılın ardından Ege Kültür Sanat ve Mavi Sanat tarafından sahnelendi. Açıklamaya bu oyunun kısa tanıtım videosunu koyacağız.
Uğur Mumcu kimsenin gözünün yemediği konuları cesaretle incelemişti. Suudi Arabistan, İngiliz ve Amerikan istihbaratının Türkiye'deki dini çevrelerdeki örgütlenmesini de araştırmıştı. bin dokuz yüz seksen yedide yazdığı kitabın adı Rabıta'ydı. Rabıta örgütünün başında Suudi kökenli Abdullah bin Nasif vardı. Örgüt İsrail, Amerikan ve İngiliz istihbaratının ortak çocuğuydu. Bu örgütlerin ve arkasındakileri nasıl derdi, Sovyetleri çökertmek diyordu Uğur Mumcu. Din kullanılarak Türkiye'nin Sovyetler Birliği'nde yaşayan Müslüman ve Türk azınlıkları kışkırtması isteniyordu. Bunu yazıyordu. Ölmeden iki gün önce yazdığı yazıda Türkiye'de dini eğitimle oynanmasının felakete yol açacağına değinmişti. Yazının başlığı İmam Subay'dı. Amerikan, İngiliz ve İsrail istihbarat örgütleriyle Molla Mustafa Barzani ilişkisini de yazmıştı. Türkiye'de ilk kez o yazmıştı. Yarım kalan kitabının adı Kürt Dosyası'ydı. Terör örgütlerinden sürekli tehditler alıyordu. Ölümünden iki hafta evvel yedi Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Cumhuriyet'te Mossad ve Barzani başlıklı bir yazı yayınlandı. Bu yazıda İsrail istihbaratı Mossad'ın Barzani ile ilişkilerini belgelemişti. Kısacası o gerçek bir gazeteciydi. Piyasa gazetecisi değildi. O gerçek bir vatanseverdi, miş gibi yapanlardan değildi. Batı'nın çok önemsediği konuları masaya yatırdı, o nedenle katledildi. Şöyle yazmıştı: yazdığım hiçbir konuyu yalanlayamadınız. Öyleyse vurun, parçalayın, her parçamdan benim gibiler, beni de aşacak olanlar doğacaktır. Öngörüsü doğru çıktı. Bugün birbirinden değerli genç gazetecilerimiz var. Daha da olacak. Ruhu şad olsun.